Beyim.
Bu ara ben nasıl düşünceliysem seni de bir öyle düşünceli görürüm balam.
Yok bir şeyim beyim. Öyle bildik şeyler işte.
Ben nasıl cenge gidersem senin vazifen de aynı cenk kadar zordur. Neyi dert ettiğini iyi bilirim. İyi bilirim.
Gonca'yla Holofre'yi dersine yine gözünden bir şey kaçmaz. Hele diyesin onca derdin arasında. Nasıl anladın?
Gözünden anladım. Ama şunu bilesin. Bu küslük bir an evvel bitecek. Dört bir yandan düşman saldırır. İçte küslük olmaz. Biz bir olacağız.
Sen tas etmeyesin beyim. Ne yapıp edip onları barıştıracağım. Toyluklarına veresin.
Elbette ya. Elbette uyluklarındandır. Ama senin terbiyenden geçtikten sonra hepsi birer bey hatun olacak.
İnşallah.
Evlatlar da, oba da sana emanet bala.
Merak etme beyim. Sen de Allah'a emanetsin.
Bir bay, Baysungur'u şehit eden alçakları sen bulacaksın. Yerin yedi kat dibine de girseler. Bu işi her kim ettiyse onu bulup oradan çıkaracaksın. Gayrı senin tek vazifen budur.
Gözün arkada kalmasın şehzadem. Alplar Baysungur'un şehit edildiği yeri buldular. Ben de oraya varıp takip edeceğim. Ancak bu her kimse bizim herkesten sakladığımız çeşitleri bulmuş. Baysungur, Karesi Bey ya da Lucas değil dedi ama
Ama Lukas'tan uzakta biri de değildir. Belli ki gölge gibi ardında gezer. Senin gözünde, kulağında açık olacak. Tez vakitte gidersin. Haydi.
buyruk şehzademindir.
Destur! Osman Bey!
Beylerim, alplarım, şehadeti bilen asla yenilmez. Şimdi diyesiniz, benimle birlikte şehadete yürümeye var mısınız? Küffara diz çöktürmeye var mısınız? Son nefesimize kadar savaşmaya yemin eder misiniz? O vakit ben de en önden gideceğime yemin ederim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin. Gazamız mübarek olsun. Amin.
Ey bulutları yürüten, düşman ordularını bozguna uğratan Allah'ım. Şehadet şerbeti içen şehitlerimizin hatırına açtığımız ellerimizi geri çevirme. Amin. Sen beyime ve alplarına kuvvet ver. Amin. Düşmanı mağlup, bizleri de muzaffer eyle inşallah. Amin. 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 Hazırlanın. Söğüt pazarına gideriz. Söğüt'ü civarın en büyük, en işlek pazarı haline getireceğiz. Haydi.